Otur köşene. Hiç konuşma özelden sakın. Sakın, senin iyiliğin için konuşuyorum. Sen daha küçüksün, sen daha gençsin. Ne olduğunu bilmiyorsun. Sen gelirken ben gidiyordum. Seni uyarıyorum Medine. Sakın konuşma o adamla. O adam çok tehlikeli bir adam. Güvenilir biri değil. Attığı hediyeler sakın gözünü boyamasın. Sakın gözünü boyamasın. Sakın kanma. Sakın. Al hediyesini. Sakın konuşma. Atarsa atsın. Ama iletişime geçme realden. Sakın. Ben öyle yaptım. Başıma bela oldu. Tehdit etti beni. Kızlar o adam. Hep tehdit etti. Seni ifşalarım, ifşalarım, bunu yapmazsan, şöyle yapmazsan diye hep beni tehdit etti. O adamdan uzak dur. Uzak dur kesinlikle. Buradan sana çağrı. Sen bizi her ne kadar sevmesen de biz seni seviyoruz yani. Biz seni koruyup kolluyoruz. Bu korumaktır. Ben seni şu an koruyorum ondan. Çünkü kendi başıma geldiği için, ben yaşadığım için senin de yaşamanı istemiyorum. Sakın. Sapık bir adam o. Çok sapık. Uzak dur o adamdan. Sakın. Sapık ve takıntılı bir adam. Anladın mı? O şahıstan uzak dur. Ben senin ablan olurum. Yine de sen beni ablan olarak görmesen de sen ne dediğini bilmiyorsun, saçmalıyorsun. Seni uyarıyorum. Bu sözlerim sana küpe olsun, kulağına küpe olsun. Sakın es geçme. Sakın. Sakın iletişime geçme. Aman diyeyim sakın. Funda teşekkür ediyorum Funda. Hediyeni al. Hediyeni al, geç kenarına otur. Köşene otur. Sakın konuşma.
İlhami amca afiyet olsun.
Sesini kıs hele baba.
Bu mahkum her gece uyumak yerine gizlice yatak çerçevesine baş aşağı asılırdı. Vücudu sabaha kadar öyle kalırdı. Sonra gizli defterini çıkarır.
Evet, sessiz alma mesaisi başlamıştır arkadaşlar. Sessize alınıyorsunuz. Evet. Bye. Boş konuşan ORS'ler. Yürü, anca gidersiniz. Yürü. ORS Bokistan. ORS Zeynep. ORS Zeynep, şimdi beni dinle, tamam mı? Sessiz sessiz ha? Geriden şimdi dinle. ORS. Eski ORS'ler. Eskimiş ORS'ler sessize alınıyorlar. Yazık, kıyamam. Ve geriden izliyorlar. Uzaktan uzaktan izlersiniz böyle sessiz sessiz. Kudurun kız. Kudurun ORS'ler. Evet, var mı? Kaşıntısı olan var mı? Engelliyor. Kaşıntınız mı geldi gene? Kaşınıyor musunuz gene? Vah vah. Ben kaşırım size. Her türlü kaşırım. Rahat olun siz. Siz rahat olun. Siz rahat olun. Ben kaşırım sizi. Hepinize yeterim ben. Bir koya değil, bir orduya yeterim ben. Kendi kapınızın önünü süpürün. Kendi namusunuzla ilgilenin. Hadi hadi. Hadi. Kendi ananızın, bacınızın namusuyla ilgilenin lan.
Önce kendinize bakın lan. Hayır, mod yapmıyorum kimseyi. Ben modum. Kendi yayınımın, kendi hesabımın moderatörü benim. Kimseyi moderatör yapmıyorum. Kimseyi yormak istemiyorum. Çift tıklayın kızlar. Ela hoş geldin Ela'cığım. <clears throat> Yaralı yüreğim hoş geldin canım benim, nasılsın? Size de helal olsun. Beni savunduğunuz için, benim yanımda durduğunuz için, her ne olursa olsun benim yanımda durdunuz. Yaptığım hatalar şeyiyle, süreciyle de yine de benimle beraber oldunuz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum size. Gerçek dostsunuz.
Mersin'e su mu basmış?
He.
Geçmiş olsun Mersin.
Mersin geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun Mersin'e. Su basmış. Hoş geldin koşulsuz abla. Aynen öyle. Herkes ak kaşıkta kadını mı suçlu, kadın mı suçlu, herkes eşiğini temizlesin. Aynen öyle. Çok doğru. Ben de onu diyorum ya. Tek suçum güvenmek. Güvenmek oldu yani. Hiç kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Kimseye güvenmeyin. Ben güvendim. Tehdit altındaydım. O yüzden öyle oldu. İstediklerini yapmadığım için ifşalamış. Anlarsınız ya.
Kediye bakın.
Boyun eğmediğim için.
Boynunu almış taksinin üstüne çıkıyor, sudan kurtarıyor. Kedi.
Yavrusu. Boyun eğmediğim için arkadaşlar tehdit altındaydım. Engelledim. Yüz vermediğim için, dediklerini yapmadığım için arkadaşlar, elim ayağımı çektiğim için beni ifşaladılar. O üç kişi. Onlar savcılığa verilecektir. Benim tarafımdan. Üçünü de savcılığa vereceğim. Üçünü de. O suç yani. Benim özel hayatımı burada deşifre etmek, ifşalamak suçtur. Devlet yönünde. Hülya çok teşekkür ederim Hülya'cığım. Sağ ol canım benim. Bu bir suç. Alenen suç. Alenen. Hülya'cığım çok teşekkür ediyorum. Sağ ol canım benim. Beni sev atar mısınız arkadaşlar? Popülerlikten düşmeyelim lütfen. 29'dayız. Evet kızlar. Atmayanlar atabilir mi popülerlik? Zehracığım çok teşekkür ediyorum. Rabia'yı da yanına alsana. Kim attı onu? Zehra sen cansın ya. Canım kardeşim benim. Çok sağ ol. Popülerlik arkadaşlar, beni sev atmayı da ihmal etmeyin lütfen ne olur. Vallahi saatlik 96'dayız Zehracığım. Allah razı olsun senden. Hülya'cığım senden de Allah razı olsun. Saatliğe girdim sizin sayenizde. Şarjım da olsun da gidelim. Saat kaç? 2:21. Hülya'cığım. Arkadaşlar o hesap var ya, Türkiye erişim engeli getirilen hesap. Benim Karagül adı Karagül'dü ya. Karagül olduğu için Türkiye'ye erişim engeli getirilmiş fanlarıma bile. O yüzden yani.
Bundan dolayı. Ben hiçbir şey yapmadım ki. Bir kol bastı oynadım baba.
He.
Şu oynadığım var ya kol bastı bildiğin.
He.
Yani Sinan Yılmaz zaten onlar da oynuyor. Her yerde herkes kol bastı oynuyor ki. Her yerde oynanılıyor. Ama ben oynayınca Türkiye'de viral oldu. Ondan sonra hesabıma erişme engeli getirildi. Karagül isimlerine. Karagül fanlarına.
Niye?
Yani çekemediler. Anlasana. Hazımsızlık yarattı. Hayır arkadaşlar, montaj, montaj. Gerçek değil, montaj canım benim. Hepsi montaj.
Bunu tanıyor musun?
Benim.
Dur bak.
Kimi ya?
He, onu diyor.
Gizlikeye tanıyorum, dejavu attı ya. Bu TikTok'ta benden başka fenomen yok ki. Gerçek fenomen benim. Gerçek içerik üreticisi benim arkadaşlar. Merve sana yedek telefonu iyi olur. Ama işte yok ki, param yok. Kira ödüyorum ya. Ela. Tablet var. Oradan idare ediyor. Yeter tablet. Çocukların tableti. Kızlar beni sev atar mısınız? Hadi. Atmayanlar beni sev atabilir mi? Atmayanlar.
Okan beraber Ulu Cami'ye gidelim diyor. Hayır hayır hayır. Hayır, kimseyle gitmem ben. Babam var.
Babasıyla gider.
Hayır ya, kimse gelemez.
İkimiz gideriz diyor.
Babamla giderim ben, kimseyle gitmem. Kötü yorumlarınıza alet etmeyin Türk bayrağımızı. Allahsız! Benim bayrağımın yanına öyle kötü, kötü konuşamazsınız. Kötü bir yorum olamaz. Bu suç! Suç! Kime attın bunları? Bayrağımızı profiline koyup da sen üstürupsuz bir şekilde konuşamazsın Türk bayrağımızın yanında. Türk bayrağımızı kullanıyorsan ona göre hareket edeceksin. Konuşmalarına dikkat edeceksin. Hayasız! Atı cimere! Atı bunları cimere! Türk bayrağımızı lekeleyemezsin sen. O ileri geri konuşmalarınla. Bu ne hadsizlik? Bu ne kendini bilmezlik?
Ya profillerine Türk bayrağımızı koyuyorlar baba.
He?
Kötü yorum yapıyor geliyor. Üslupsuz şekilde konuşuyor.
Yapmasın.
Türk bayrağımıza bu yapılan bir suçtur. Terbiyesizliktir.
O kendisi Türk değil o zaman.
Türk bayrağımızı alet etmeyin. Kötü yorumlarınıza.
Onun kanı başkadır o zaman.
Kansız. Ben olanı söylüyorum burada. Madem Türk bayrağımızı profilinize koyuyorsunuz, ona göre hareket edeceksiniz. Söylemlerinize dikkat edeceksiniz. Anlaşıldı mı? Anlaşılmayan yer var mı? Bak nasıl sustular, gördün mü? Nasıl kaçtılar? Bayrağımızın üzerinden prim yapıyorlar ya.
Yapmasınlar öyle. Onlar Türk değil o zaman. Dış ülkelerden gelip yapıyorlar. Müslüman yapmaz mı?
Yok, kendini bilmez bencil insanlar yapıyor bunu. Türk olmaya Türk de.
Bilinçli yapıyor değil mi?
Bilinç, bencil olduğu için yapıyor bunu. Gösteriş amaçlı.
Anladım. Sahte yüzlü.
Zehra, onu engelledin mi sen? Tamam.
Kahvaltını atıştır da gidelim.
Evet, ben de onu diyorum ya. Türklerin adını lekeliyorlar ya. Bayrağı kullanıyorlar ya, bayrağımızı.
Kullanmaz.
Bayrağımızı, Türk bayraklarımızı insanların özel hayatına alet etmeyin. Uygunsuz özel hayata ilişkin alet etmeyeceksiniz. Tamam mı? Böyle bir üslubunuz varsa, böyle bir davranışınız, ahlakınız varsa, topluma uygun olmayan yorumlarınız varsa Türk bayrağımızı profilden kaldır, tamam mı? Kötü yorum yapamazsın. Sen profiline bizim Türk bayrağımızı koyup da gelip de sen benim özel hayatımı ağzında burada uygunsuz bir şekilde konuşamazsın Türk bayrağının yanında. Tamam mı? Kardeşim. Bak kardeşim diyorum.